Arkadaşlar selamlar. Bugün iki tane kolay redstone devremiz var. Bunlardan bir tanesi otomatik kapı. Ee, bir diğeri de ray sistemi olacak. Rayları yöneten bir redstone sistemi yapacağız. Şurada gördüğünüz gibi tek e, taşlık bir redstone e, kapımız olacak. Nereye yapsam diye şey yapıyorum ama şurası iyidir sanki. Tamam. Şimdi bu şekilde elektriği veriyoruz. Bu elektriği yönetecek devreyi yapalım. Bu şekilde. Bu devreyi çok sık yapacağız bu arada. <clears throat> Taşlarını da koyayım. Sonra buradan örnek veriyorum. Şuraya bir şey çekebiliriz. Ve bu şekilde çok kolay bir otomatik kapı yapabiliyoruz. Şöyle tekrardan göstereyim. Bu aynı devreyi <clears throat> raylarda da kullanabiliyoruz. Bir de ona bakalım. Ben direkt önce devreyi yapacağım galiba. Şöyle. Bir dakika, niye olmadı? Hı, tamam. Sonra buradan bir elektrik sinyali götürelim redstone'una. Örneğin şuraya. Sonra da asıl işimizi yapalım. Ee, nasıl bir şey yapalım? Şurayı kapatıyorum da. Ray lazım. Rayı ver rayı. <clears throat> Dur. Buraya mı gelecekti? <clears throat> Rayı doğru yere koyduysam şu anda çalışıyor olması lazım. Evet. Bu şekilde ray sistemlerimizde yapabiliriz. Mesela buradan Bu tarafa doğru giden bir ray çıkarız. Şuraya, şuraya şey yaparız mesela. <coughs> Tren garımız olur burası. Ki ben bunu yapacağım. Her şeyi de yapacağım diyorum. Sonra devamını getirmiyorum da yapacağım bunu. Mesela vagon alalım. Ee, şu şeyi de şuraya getireyim. İyice anlaşılır olsun. Buraya geldik. Buna bastık. Mesela bu bizi bu tarafa gönderecek. Ee, kapattık. Bu bizi bu tarafa gönderecek. Bu şekilde güzel bir basit, güzel ve basit, çok basit bir devre. Bunu paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.